Sayın Rektörüm, öncelikle hoş geldiniz. Konferansla ilgili genel bilgilendirmelerinizi alabilir miyiz?
Evet, hocalarımızın deprem bölgesindeki gözlemleri, raporları, tespitlerini dinledik. Çok güzel, yaklaşık 2,5 saat üzerinde ve geniş bir katılımla güzel bir bilgilendirme toplantısı oldu. Özellikle tabii şehir merkezinde yapılması, Trabzon kamuoyunun bilgilenmesi için çok güzel oldu. Ben hocalarıma teşekkür ediyorum. Üniversitemizin böyle bir altyapısı, hocalarımızın böyle bir yetkinlikleri var. Ayrıca Cumhurbaşkanımızın kurduğu bu risk kalkanı komitelerinde görev alması da ayrıca bizim için onur ve kıvanç vesilesi. Bütün üniversitemizden deprem bölgesinde çalışan AFAD gönüllülerine, sivil savunma ekiplerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir iş çıkardık. Hala da devam ediyorlar.
Teşekkür ediyorum. İlk önce bunu düzenleyen Karadeniz Teknik Üniversitesi yönetimine ben teşekkür etmek istiyorum. Maalesef yaşadığımız afetler sonrası bu tür toplantılarla afetleri unutturmamak için sürekli gündem olmak zorundayız. Hani çok konuşmak gerekli mi? Evet, gerekli. Sürekli konuşacağız. Sürekli halkımızı bilinçlendireceğiz. Kamu bilinci ne kadar artarsa o anlamda bu silsile dalga şeklinde devam eder ve ülke politikaları haline gelir. Biz de o anlamda Maraş depremlerinin getirdiklerini bu toplantıda Ahmet Can hocamızla birlikte konuştuk.
Öncelikle bu yoğun katılım bizleri çok memnun etti. Çünkü depremler hiç yaşamak istemediğimiz olaylar ama bu olaylardan ders çıkarırsak ve bundan sonraki depremler için hazır hale gelirsek bizim için en azından depremleri bilimsel anlamda irdelemiş oluruz diye düşünüyorum. Trabzon genelinde de elde ettiğimiz bilgileri anlatmak, artık Trabzon'un dinamiklerini ayağa kaldırmak, kamu binaları başta olmak üzere 2000 yılından önce inşa edilmiş binaların depreme hazırlıklı olup olmadığını tespit etmenin bugün itibariyle bütün kamunun dinamiklerini kullanarak belirleyeceğimiz bir süreç yaşayacağımıza inanıyorum. Umarım sunumlarımız herkese faydalı olmuştur. Raporumuz, üniversite değerlendirme raporumuz haftaya çıkacak. Basından ve aynı zamanda da sosyal medyadan bu raporları yayacağız ve basacağız. Herkesin bu konuda hakkında meraklı olan herkesin raporu incelemesi halinde her türlü malzeme ve taşıyıcı sisteme sahip mühendislik yapısında hasarlar niçin meydana geldi? Çok detaylı olabilecek, detaylı bir şekilde elde edebilecek diye düşünüyorum. Ben emeğiniz için sizlere de çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.